Patika'dan herkese merhabalar. Ben Patika. Bugünkü konumuz kadro dışı kalan Tuğba Şenoğlu İvegin. Haberi gördüğümde çok üzüldüm. Çünkü olimpiyatlara on iki artı bir giden e, kadın voleybol takımımızda e, yeni bir kadro değişikliği olmuş ve ani bir kararla bu olmuş. E, Tuğba Şenoğlu İvegin kadro dışı kalıp yerine İlkin Aydın gelmiş. Evet, bazı yorumlar İlkin'in e, Tuğba'dan ve Derya'dan daha iyi hücum ettiğini ve daha iyi olduğunu söylüyorlar. Ama tabii ki de burada oyuncunun ve sporcunun motivasyonu, hatta takımın da motivasyonu çok önemli. Çünkü Tuğba Tokyo iki bin yirmi olimpiyatlarındaki saçının kızıllığını bu sana o renk olmaz kızım diyen Sabit abiye giderek saçını tekrar kızıl yapmıştı. İlkin'in kadroya dahil edilmesinin sebeplerinden birkaç e, yorum gördüm ama emin değilim. Bunlardan birisi Galatasaray lobisi, e, birisi de Tuğba'nın yaptığı bir röportajdan dolayı diyorlar ama ben röportajdan olduğunu düşünmüyorum. Diğer konu hakkında da bir şey söyleyemeyeceğim. Ve tabii şöyle bir handikap da var. İlkin V N L turnuvasında sakatlanıp İstanbul'a dönmüştü. Sakatlığı tam geçti mi geçmedi mi kimse bilmiyor. Şimdi gelen yorumlardan birkaç tane yorum okumak istiyorum. Sağlam oyuncu yerine sakatlıktan çıkalı bir hafta olmamış oyuncuyu koymak üç nokta. Tuğba için üzüldüm ama gerçekten İlkin daha ileride performans olarak. Çok kuvvetli smaçlar vuruyor. Tuğba'ya dışarı atıyor ya da blokta kalıyor. Türkiye takımı için çok iyi bir karar. Ne kadar Tuğba'ya üzülsem bile demiş. Çoğunluk herkes Tuğba'ya üzülmüş bu arada. Santa herhalde şaşırtmaca yapıyor. Ya gümbür gümbür geliyoruz ya gümbür gümbür gidiyoruz. Hayırlısı demiş. Birisi maça kaç gün kaldı zaten, bu kız antrenmanlarda değil miydi? Sebebi var mı çıkartılmasın? Ya çok saçma gerçekten ve üzücü yani demiş. Hayal kırıklığı çok acı veren bir duygu. Tuğba için çok üzgünüm. Onu kızıl saçlıyla oynarken izlemek isterdim. Ee, ama tabii ki de ne olursa olsun zaferle dönenen bir e, turnuva olsun istiyoruz. Sizin düşünceleriniz var mı? Sizce Tuğba neden kadro dışı kaldı? Yorumlarda konuşalım. Ha, bir de Patika ailesi olarak neyi unutmuyoruz? Takip etmeyi, yorum yapmayı, beğenmeyi, bir de paylaşmayı.